Futbol tarihimizde iz bırakan sayısız büyük oyuncudan söz etmek mümkün. Pek çoğu futbol çevrelerinde hala anılmaya devam eder. Ne var ki bu oyuncuların önemli kısmı ağırlıklı olarak sadece kendi camiası için unutulmazdır. Her ne kadar bir kulübe mal olsalar da onları asıl yücelten, farklı renklere gönül verenlerin beslediği sevgidir. Jübilesinde aralarında Beşiktaşlı ve Fenerbahçelilerin de yer aldığı binlerce kulüp taraftarının Mithat Paşa Stadı'na akın etmesini sağlayan Metin Oktay'a duyulan sevgi gibi.
Yıllar geçmesine rağmen hala Galatasaray'ın bir efsanesi. Adını her yerde gururla, şerefle taşıyoruz Galatasaray olaraktan. Ayrıca sadece Galatasaray değil, bir Türkiye'ye mal olmuş bir hakikaten büyük futbolcuydu rahmetli.
Galatasaray'a sevdalı, Galatasaray'a aşık, amatör ruhla bu işi yapan bir insandı. Büyüklüğü de oradan geliyor.
Son derece saygılıydı. Rakiplerine karşı son derece sevecendi. Metin abi Türkiye'de Fenerbahçeli olsun, Beşiktaşlı olsun, Galatasaraylı olsun, Bursalı olsun, kim olursa olsun herkes severdi. Gerçekten mükemmel bir insandı.
Metin abi çok özel bir insandı. Yani şöyle bir şey. Hani derler ya futbolcular parayı sever. Metin abinin parayla pulla hiçbir işi yoktu.
İlk kullanacağımız kelime eşsiz olması. Çünkü gerçekten benzersiz, eşsiz bir sporcu.
İzmir Karşıyaka'nın Çifte Fırınlar Mahallesi'nde 2 Şubat 1936'da bir anlamda anne ve babasına Allah'ın lütfu olarak dünyaya gelmişti Bebek Metin. Daha önce doğan 8 kızından sadece 3'ü hayatta kalan Oktay ailesinin ilk ve tek erkek evladıydı.
Metin Oktay'ı Damlacı Kulübü'nün bulunduğu varyant yokuşunu çıkarken duydum. Ben de İzmirliyim. Aynı semtte doğmuşuz. Annem Metin Oktay'ı tanıyor. Metin Oktay eski adıyla Mithat Paşa Erkek Sanat Enstitüsü'nde, yani bugünkü meslek okulları, bir öğrenciyken futboldaki yeteneklerini gösteriyor işte sınıflar arası maçlarda, okul maçlarında falan. Anlaşılıyor bu çocukta profesyonel olacak bir yetenek var.
Okul takımına alındığında ülkesi için bir lütuf olduğunun anlaşılmasına sadece sayılı seneler kalmıştı. 16 yaşında Damlacık Spor'un altyapısına katılan ve ilk hazırlık maçında 2 gol attığı için hocası Arif Antal'ın verdiği 2,5 lirayla ilk parasını kazanan efsane, hemen ardından aylık 300 lira maaşla Yün Mensucat'a transfer oldu.
Onu keşfedenlerden bir tanesi Adnan Süvari. Adnan Süvari'nin Yün Pamuk Mensucat'a transfer oluyor. Orada iken Gündüz Kılıç bu olaylarla ilgileniyor. Alp Kun diye bir yöneticisi var şeyin, Galatasaray'ın. Onu transfer eden yönetici Alp Kun'dur. Yani bugünkü Erden Timur gibi biri. Ondan sonra bu İstanbul'a geldiği zaman bütün hayali 3000 liraya satılan bir adet araba almak.
Oktay kısa sürede büyük takımlarında dikkatini çekmeye başlamış. Ne var ki İstanbul'da Beşiktaş ve Adalet'le yapılan görüşmeler olumsuz sonuçlanmıştı. 5000 lira transfer bedeli ve 500 maaşla gittiği İzmirspor'da 18 maçta 17 gol atan Taçsız Kral artık doğduğu kente sığmaz olmuştu.
Galatasaray'a geliyor, gösteriyor yeteneklerini, gollerini atmaya başlıyor. İnanılmaz kafa golleri vardı. Türkiye'de kafa gollerini Gündüz Kılıç'tan sonra en iyi atan adam derler. Ben Gündüz Kılıç'ı futbolcu olarak tanımadığım için Metin Oktay'ın en iyi kafa atan adam olduğuna inanıyorum.
Şimdi Gündüz Kılıç'ın, Baba Gündüz'ün rahmetli analım güzel bir lafı var. Galatasaray bir his takımıdır diyor. Bu çok güzel bir tarif. Metin Oktay da bu hissin gerçeğe dönüştüren adamdır. Metin Oktay Galatasaray'ı genişleten bir yetenektir. Sadece attığı gollerle değil, duruşuyla. Yani Fenerbahçe'ye ağlar denen golü atınca ne yapmış biliyor musunuz? Şemsiye koymuş oraya. Kendisi.
Metin Oktay'ı farklı kılan özelliklerden biri Galatasaray'ı bir lise, bir İstanbul takımı olma kimliğinden ulusal bir takım olma kimliğine taşıyan isim olmasıdır.
Yani Metin Oktay İzmirspor'dan transfer edilmeden önce Galatasaray yine güçlü bir takım, büyük bir takım ama seyirci anlamında büyük kitlelere hitap eden, bütün Türkiye'ye yayılan bir takım değil. Hatta İstanbul'daki maçları bile iki direğin arasına sığacak kadar seyirciye hitap eden işte meşhur söylemleri vardır. Seyirci sayısında da İstanbul'un 3. büyük takımı Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın gerisinde. Metin Oktay'la beraber Galatasaray büyük bir ivme kazanıyor. Şampiyonluklar, sportif başarı geliyor. Sportif başarının ardından Metin Oktay'ın o mütevazi kimliği, o taçsız krallığı büyük bir sempati yaratıyor. Dalga dalga bütün Türkiye'ye yayılıyor. Bir de deplasmanlı ligin başlaması 1959'da bütün Türkiye'ye Galatasaray'ın gitmesi Galatasaray sevgisini ve taraftarlığını Türkiye'ye de yayıyor. Ve Metin Oktay'la beraber Galatasaray ulusal bir takım haline geliyor. Uluslararası bir takım haline geliyor. Bunlar zincirleme süreçler.
Galatasaray ilk devre Ankara'da PTT'ye mağlup olduğu müsabakaya bu defa İstanbul'da yine PTT'ye karşı çıkıyor ve bu defa sarı kırmızılar son derece azimli. Hakem triosu Ertuğrul Dilek, Özer Erkli ve Orhan Cebe. Galatasaray Nihat Ergün Akın, Muzaffer Talat Turan, Mehmet Ayhan Gökmen, Metin Uğur şeklinde. Korner atışını bekliyoruz. Yapılmak üzere atış yapıldı. Metin kafaya çıktı, vurdu ve gol! Henüz birinci dakikada Metin'in sert kafa şutu 1-0 galip duruma yükseltti Galatasaraylıları. Sarı Kırmızılılar son derece sevinçli.
Saha dışında oldukça babacan ve bonkör bir insandı Taçsız Kral. Onun bulunduğu ortamda asla başkası hesap ödeyemezdi.
Ben Metin abiyle mesela bir restoranta giderdik. O kapıdaki kahiyi veyahut o garibanı o devirde cebinde ne varsa saymaz. Çıkartır eline koyar. Metin abi böyle bir insandı. Hakikaten Galatasaray. Karısından ayrıldı. Galatasaray mı İzmirspor mu dedi.
Nişanlısının ya ben ya Galatasaray, İzmir'e dön tehdidi karşısında tercihini hiç düşünmeden sarı kırmızılı formadan yana kullanan efsane, kariyerinde 217 lig golüne imza attı ve 6 kez gol kralı apoletini taktı.
Palermo'ya giderken 38 golle gol kralı. Güven Önüt, Beşiktaş'ın santrforu. Diyor ki Metin abi gittiğine göre diyor artık kral benim diyor. Stoper yok o zaman. Bekler falan ayağını denk alsın diyor. Metin abi de dönüyor. Koçum diyor senden kimse korkmaz. Sen iyi antrenman yap, gollerini at. Benim attığımın yarısını atsan zaten kral olursun diyor. Ne biliyor musun? Metin Oktay'ın attığı gol 38. Gol krallığı rekoruydu.
Onun yarısı kaç?
19.
19 gol attı da kral oldu.
Galatasaray Avrupa Kupası'nda bir Polonya takımıyla karşılaşacaktı. Varşova'daydık. O Varşova'da bizi stada otobüs götürdü. Otobüste benim önümdeki koltuğa oturdu. Selamlaştık falan da ondan sonra bir şarkı söylemeye başladı. Benim gönlüm Kanarya'da diye. Benim Fenerbahçe'ye sempatim olduğunu bildiği için sırf iyi ve o şarkıyı bana söyledi. Döndü bir ara bak, beğendin mi şarkıyı dedi bana. Beğendim sağ ol dedim. Ve benim gönlüm Kanarya'da diye şarkı söyleyip bana şey yaptı.
Hiç unutmuyorum. İlk yarı 1-0 Galatasaray mağlup Ali Sami Yen Stadı'nda. Metin abi Galatasaray'la yanılmıyorsam ya Gökmen'di ya Büyük Mehmet'ti. Bir tokat attı. Tabii bir tokat attı sahada. Siz ne oluyorsunuz gibilerinden. İkinci yarı Galatasaray çıktı, 6 tane gol attı. Yani Metin abi böyle bir insandı. Yani artık bir eşi, emsal. Metin Oktay olmak kolay değil.
Galatasaray Spor Kulübü futbol antrenmanlarını bizim genel Galatasaray'daki lisedeki genel Grand Kur'da yapardı. O Grand Kur'da biz onları büyük bir keyifle hem Turgay abimize hem onları büyük keyifle izlerdik. Hangi yıllar bunlar? Tabii ki 60 ile 68 yıllar arasında biz onun bir hayranıydık. Her maça gitmeye çalışır, izin alabildiğimiz müddetçe liseden her antrenmanlarını kaçarak da olsa, imtihanlardan, sınavlardan, derslerden kaçarak da olsa Metin abiyi izlemeye çalışırdık.
A takıma ilk girdiğimde beni A takımda ilk 11'de oynattılar. Maçın 5. dakikası gol oldu ve de benim A takımda oynadığım ilk maç. Ben de penaltı kazandık Galatasaray olarak. Bir ses geldi. Uğur Bülent atsın, Bülent atsın, Bülent atsın dedi. Ben de hiç böyle de öyle durdum. Uğur abi dedi ki, Bülent dedi, Metin abi dedi, senin penaltıyı kullanmasını istiyor dedi. Topu diktiler, verdiler bana. Efendime söyleyeyim. Topa geldim. Şimdi kendi içimden ayağımın sağ ayağımın içiyle köşeye bırakmaktı. Topa giderken bir ses geldi. O sesin etkisi altında kaldım ve penaltıyı avuta attım. Galatasaray takımında ilk defa A takımda oynayan ben Metin abinin sayesinde penaltı kaçırdım ama ondan sonraki dönemlerde parlak bir sezon yaşadım.
Kulüp formalarıyla 354 maçta 314 kez rakiplerini santra çizgisine gönderen Oktay, milli takımda da 36 karşılaşmada 19 kez ağları sarsmayı başardı.
Unutulmayacak iyi golleri var ama bence hak ettiği kadar oynamadı milli takımda. Yani bugünkü gibi olsaydı işler 100 defayı tamamlamıştı çoktan.
O zamanın futbolcuları, lider futbolcular takımlarına ön ayak olan, onları yönlendiren isimlerdi. Metin Oktay tabii amatör ruh. Yani işte Fenerbahçe'den teklif geldiğinde Metin Oktay'a Fenerbahçe'den teklif geliyor ve açık çek veriyorlar. Rakamı sen yaz diyorlar Metin Oktay'a. Metin Oktay'ın efsane sözüdür.
Bizi sevenleri üzmeyelim baba, onlara ihanet etmeyelim diyerek geri çevirecek kadar tok gözlü, mert ve camiasına sadık bir insandı Metin Oktay.
Rahmetli Atatürk'ün bir sözü var. Ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda diyor ahlaklısını severdim diyor. Sanki rahmetli Atatürk bu sözü Metin abi için söylemişti. Gerçekten çok mükemmel goller attı. Çok Galatasaray'da çok güzel günler yaşadı. Palermo'ya gitti. Orada da güzel günler gördü. Ondan sonra tekrar Galatasaray'a geldi.
Metin abi Avrupa'nın en iyi futbolcularından bir tanesiydi. Hatta Avrupa'ya gidip orada oyun oynadı. Fakat Galatasaray sevgisi kendisini oradan uzaklaştırdı. Tekrar ülkesine geldi.
Palermo kadro olarak çok zayıf. Metin Oktay çok fazla o takıma. Metin Oktay işte Milan gibi, Inter gibi, Juventus gibi, Atalanta gibi takımlarda oynasa daha iyi olurdu. Fakat Galatasaray o kadar özlüyor ki araya girip Palermo'ya teklif yapıyorlar. Transfer teklifi. O kabul etmiyor. Çünkü derdi İstanbul'a dönmek. Ve 144 bin lira karşılığında Palermo'dan geri alıyor Galatasaray Metin abiyi. O da hayatının en mutlu şeylerini yaşıyor.
Köksal aldı. Köksal hemen yanındaki arkadaşı Aydın'ı gördü. Aydın ileriye doğru uzattı. Ceza sahasının bir hayli dışında bırakmıyor Galatasaraylılar. İşte bir atak daha. Uzattılar uzattılar ve sağ taraftan kaymakta olan Metin'e geldi. Metin tam yakına geldi ve vurdu. Evet, böylece 71. dakikada Galatasaray 4-0 galip durumda. Hakikaten Galatasaray bugün tam gününde üst üste 4 gol attılar. 2 gol Metin'den, 2 gol de Gökmen'den.
Beşiktaş'ın efsane ismi Metin Tekin'in de aslında isim babası Metin Oktay'dır. Babası Galatasaraylı'dır ve oğluna Metin'in ismini vermiştir. Böyle çok örnek vardır. Birçok insanın da isim babasıdır Metin Oktay. Hala da Metin Oktay'dan dolayı o isimler verilmeye devam etmektedir.
Şahsi kızgınlık yaşamamak için sahada kendisine faul yapan rakibine bakmayacak olgunlukta bir oyuncuydu o.
Gündüz Kılıç <coughs> teknik direktördü. Turgay Şeren'le Metin abiyi kadro dışı bıraktığı maçlar oldu. Hem de 7-8 maç. Hiçbir zaman küsmedi. Yani tamam hocayla sorun yaşar ama Galatasaray'a küsmedi.
Metin Oktay futbol hayatını bitirdikten sonra uzun yıllar sonra Ergun Gürsoy'un da katkısıyla bir kitap yazıyor. Hayatını yazıyor. Bizde yoktur, hala yoktur. Futbolcular hayatlarını yazmazlar. Metin Oktay yazıyor. Top ve Ben. O kitabı büyük bir keyifle okudum. O kitapta Metin Oktay'ın başından geçen çok ilginç bir olay var. Kadro dışı kalıyor. Galatasaray'ın kaptanı, efsane futbolcusu Metin Oktay disiplin kuralına uymadığı için kadro dışı kalıyor. Yeşilköy'deki meşhur otelde kamptalar. O zaman nişanlı Metin Oktay. Nişanlısı İzmir'de ve aralarında bir problem çıkıyor. Çok tatsız bir dönem. Metin Oktay çok üzgün. İlişkisini kurtarmaya, toparlamaya çalışıyor. Gitmek istiyor ama maç için kampta takım izin verilmiyor. Onun üzerine diyor ki Turgan Ece'ye, ya diyor abi diyor ben çok daraldım, bunaldım. Bir berbere gideceğim, bir tıraş olacağım. Hem bir hava alayım hem de bir tıraş olayım geleyim diyor. Metin Oktay'ın gidişi o gidiş. Tıraş diye çıkıyor. İlk uçağa atlıyor, İzmir'e gidiyor. Nişanlısıyla arasını düzeltiyor. Fakat bu büyük krize neden oluyor. Metin Oktay olsa bile Metin Oktay Metin Oktay'ken kadro dışı bırakılıyor Galatasaray'da. Bir dönem Galatasaray kadrosunda yer almamasının sebebi de bu yaşadığı olaydır.
Metin topun kralı, goller goller sıralı, ağlar bile delindi, Metin topa vuralı. Metin sağ, Metin sağ, Metin gol, Metin gol, Metin kafa, Metin şut, Metin gol, Metin gol.
Jübilesini Fenerbahçe karşısında yapmak istediğini söylediğinde Fenerbahçe yöneticisi Eşref Aydın'ın 10 dakikada olsa formamızı giyer misin ricasına onur duyarım yanıtını verecek kadar centilmendi.
Metin Oktay hayatının son maçına çıkmak için Fenerbahçeli yöneticilerle toplantı yaptığında ben futbolu bırakıyorum ve son maçımı sizinle oynamak istiyorum deyince yöneticiler hem böyle buruk bir sevinç olmuş. Demişler ki ya yüzünüz asıldı hayırdır falan. Ya yanlış anlama demişler Metin. Senin için tabii ki oynarız Galatasaray'la. Ama biz sanki böyle bize de bir gelirsin gibi bir hava vardı yani. Heyecanlandık biraz. Bizi hevesimizi kursağımızda bırakma. 10 dakikada olsa Fenerbahçe formasını o son maçta giyer misin diye sorduklarında Metin Oktay sadece şeref duyarım demiş ve biliyorsun Can Bartu'nun formasını giymiş.
O zamanlar Dolmabahçe stadı diyorduk. İnönü stadında Fenerbahçe'nin formasını giydi ve tribünleri öyle selamladı.
Aradan yarım asırdan fazla zaman geçmesine rağmen hala konuşulan jübilesinde 10 dakika sarı lacivert çizgili formayla mücadele ettikten sonra sahayı omuzlarda terk eden kralın 10 numaralı formasıysa bir başka futbol efsanesi Can Bartu'nun sırtındaydı. Metin Oktay sahayı terk ettikten sonra tüm stadı dolaşmış ve pek fazla insana nasip olmayacak türden sevgi gösterileriyle uğurlanmıştı. Tribünlerde coşkunun yanı sıra hüzün de had safhadaydı. Çünkü geçit töreniyle başlayan tarihi jübilede yeri dolmayacak bir efsaneye veda ediyordu futbol severler.
Futbolu bıraktı, yöneticilik yaptı, bilmem Fatih Terim'i getirdi. Yani spor yazarlığı yaptı. Bakıyorum yani hayatı futboldu Metin abi.
Kader bizi bu güzel insanla Güneş Gazetesi'nde buluşturdu. Foto muhabirleri olsun, yazarlara olsun, oradaki kişilere karşı son derece sevecendi. Taksim'deki büyük Maksim'de kutlama gecesi verdiler. Foto muhabirleri işte Yaşar Saygı vardı, ben vardım, Vahap Hacıoğlu vardı. Bizim masamız ayrıydı. Yöneticilerin masası ayrıydı. Yöneticiler Metin abi için ayrı bir sandalye koymuşlardı. O biraz geç geldi. Metin abinin gelişini herkes gördü, herkes alkışladı. Ondan sonra yöneticiler Metin abiyi aldılar, karşıladılar. Kendi masalarına götürmek istedi. Metin abi dedi ki, bana dedi bir 15 dakika müsaade edin dedi. Burada dedi foto muhabiri arkadaşlarım var dedi. Ben dedi biraz dedi onlarla dedi sohbet edeceğim dedi. Geldi benim yanıma oturdu. <laughs> Metin abiyle sohbet ettik. Metin abi gerçekten mükemmel bir insandı.
Ben Metin Oktay'ın futbolculuk dönemine yetişemedim. Fakat gazetecilik döneminde tanışma fırsatına eriştim. Metin Oktay'ın ismiyle büyüdük. Her ne kadar onun futbolunu görmesek de büyüklüğüne tanıklık ettik. Bir efsaneydi, bir ekoldü. Ben de meslek hayatına başladığımda foto muhabiriydim ilk aşamasında meslek hayatımın. Malatya deplasmanına gittiğimizde deplasmana giden gazeteciler genelde akşamları maç yoksa öncesi ya da sonrasında bir araya gelirler, ortak zaman geçirirler. Hep beraber yemekte buluştuk. Kalabalık bir masa oluştu.
O sırada beyaz saçlı, yapılı, orta yaşlı, orta yaşın biraz üzerinde bir beyefendi geldi. O gelince herkes ayağa kalktı. Herkes de tokalaştı falan. Ben tanıyamadım tabii ilk başta kim olduğunu bilmiyorum. Metin Oktay'ın o sırada Malatya'da olduğunu da bilmiyorum. Milliyet Gazetesi'nde spor yazarı, köşe yazarı. Maç için gelmiş. Haberim yoktu ama. Dedim kimdir gelen beyefendi, hani bu abimiz, büyüğümüz kimdir, meslek büyüğümüz? Dediler ki o Metin Oktay. Çok şaşırdığımı hatırlıyorum. Çünkü benim gözümde Metin Oktay muazzam ışıklar saçan, alevler saçan bir insan gibi düşünüyorsunuz. Yani gözünüzde yaratılan tabii bir efsane olarak böyle. Oysa karşımda son derece mütevazi, insanlarla tek tek, herkese tek tek tokalaşan, sohbet eden, sohbete ortak olan dünya tatlısı bir adam vardı. O zaman Metin Oktay'ın neden futbol hayatı bittikten sonra da büyük olduğunu anladım. Büyüdüğünde küçülen insanlardan biriydi. Ve o onu ölümsüz ve her zaman büyük yaptı.
Hiç unutmam. Biz tabii onlar geldiği zaman ayağa kalkan insanlarız. Onlar kulübe geldiği zaman biz hepimiz ayağımıza kalkar, saygıyla eğilirdik. Çok ilginçtir. Biz yönetime geçtiğimiz zaman bir kere geldi. Ben gelince o ayağa kalktı. Şaşırdım abi dedim. Hayırdır? Evladım artık dedi yönetimdesiniz sizler de, siz dedi. Büyük adam oldunuz dedi. Ama nasıl mahcup oldum, nasıl üzüldüm. Ama o kadar da centilmen, o kadar da kadirşinas bir beyefendi abimizdi.
Metin Oktay, Hasan Tankaya, değerli abimizi buradan analım. Milliyetteler o zamanlar. Metin Oktay futbolu bırakmış. Ben de çocuğum diyorum ya artık Galatasaray izliyorum. Tanju oynuyor yani. Metin Oktay da gazeteci. Yani daha doğrusu Milliyet Gazetesi'ne yorumlar yapıyormuş Galatasaray'la ilgili. Arabayı binmişler minibüse. Demişler ki ya daha önce 5 gol birden atan oldu mu? Metin Oktay da futbol hafızası süper bir adammış. Demiş, baba bilir, babaya soralım ustacığım. Kral var mı atan? Olabilir demiş evladım, olabilir. Ya var mı yok mu sen? Olabilir falan. Merak etmişler. Google yok tabii o zamanlar. Gitmişler hemen bakmışlar abi. Var atan daha önce. Metin Oktay. Olabilir evladım. <laughs>
Rahmetli babam Profesör Doktor Abdülkadir Donuk çok iyi bir Galatasaray taraftarıydı. Gençliğinden itibaren bütün Galatasaray maçlarına, hatta antrenmanlarına gidip Galatasaray'ı takip eden bir taraftardı. Bir gün Adana'dan misafiri geliyor köyden. Beraber Galatasaray maçına gidiyorlar. Tabii o günkü şartlarda maçlara gitmek, girmek oldukça zor. Çünkü çok büyük bir talep var. İnsanlar geceden sabaha bilet beklediği bir dönem içerisindeyiz. O gün Galatasaray maçına gidiyor ancak bilet bulamıyorlar.
Bunun üzerine babam tam arkadaşıyla birlikte dönecekken Metin Oktay'la karşılaşıyor ve gidip kendisine durumu anlatıyor. Metin Oktay da sağ koluna babamı, sol koluna köyden gelen misafirini alarak beraber stadın içerisine sokuyor ve maçı seyrediyorlar. Gerçekten de çok keyifli bir anı olarak babam anlatırdı. İkisine de Allah'tan rahmet diliyorum. Bu beyefendi Metin Oktay'ı da tekrar saygıyla anıyorum.
Oyunculuğunun yanı sıra kişiliğiyle de müstesna bir insan olan Kral, 13 Eylül 1991 günü sabaha karşı saat 04.15'te Boğaziçi Köprüsü çıkışında geçirdiği trafik kazasının ardından Haydarpaşa Numune Hastanesi'nde hayata veda ettiğinde sadece 55 yaşındaydı. Heykeli dikilen, okullara adı verilen efsanenin en büyük mirası ise belki de milyonlarca kalbe girmiş olmasıydı. İşte bu nedenledir ki jübilesinde onu son kez sahada izlemek için Mithat Paşa Stadı'nın tribünlerini dolduran on binlerin önemli kısmı rakip takım taraftarlarıydı. Çünkü taçsız krala duyulan saygı renklerin çok ama çok üzerindeydi.
Hele hele şu andaki o çok büyük oyuncu dedikleri insanlarla arasındaki farkı keşke bu gençler görüp de yaşasalardı. Çünkü Metin Oktay nerede? Bugün baş tacı ettiklerimiz nerede? Çok ayrı yerlerde.
Yani Galatasaray'ı 2-3 parçaya gelişimini bölmek, zaman aralıklarına bölmek gerekirse işte kuruluşundan Ateş Güneş olayına kadarki dönemdir. Yani Galatasaray'ın bölündüğü, yok olma süreci yaşadığı bir karanlık dönem vardır. O dönemden Metin Oktay'a kadar olan bir dönemdir. Ondan sonra da yükseliş dönemidir. Bir daha o hep üzerine koya koya Galatasaray yükselmiştir.
Galatasaray'da Metin Oktay kadar anılan bir futbolcu yok. Yok, neden? Metin abi bunu hak etti. Fazlasını hak etti. Yani adam Galatasaray, başka bir şey yok yani. Bütün dünyası Galatasaray.
Yılların azaltamayacağı bir saygıyla dünyaya veda eden ve yeri dolması mümkün olmayan ayrıcalıklı bir efsaneydi o. Sonsuza dek öyle kalmayı da hayattayken yaptıklarıyla fazlasıyla hak eden.